Edit tüm videolarına bakabilirsiniz. Ha, bakacağım zaten. Rapçi Anna. <laughs> Tamam. Okey, orası okey.
Evet Deniz, çekime birazcık geç başlıyoruz. Şimdi bunun nedeni nedir acaba?
Saçımı yaptım. <laughs> Ya bir şey diyeceğim. Bu videoda benim dişlerime demişler ki taksi gibi çıkmış demişler. <laughs> Ama bir dakika, bir şey diyeceğim. İki tane açıklamam var. Bir tanesi gülmeyin. <laughs> Bir tanesi ya velev ki öyle abicim, velev ki öyle. Ya bırak dışımız çirkinleşsin, içimiz temiz kalsın be. Gerizekalı. Neyse, ikinci açıklamam da şu ki zaten sorun <laughs> aynen ışıkla alakalı yani. Güzel olmuş yayından. Yok ya, yayında daha güzelim normalde. <laughs> Aynen. İkincisi de ya ışığın açısı olduğunu bunu gerizekalının önünde gideni bile anlardı yani. Neyse, ben bir şey demiyorum yani. Yer aramayın linçlemek için. Bu arada öyle anlaşılsa da asla umurumda olmazdı. Onu da açık ve net bir şekilde söylüyorum. <clears throat> Sadece açık yani şunu söyleyeyim, bu yorumları gördüğümde üzülmedim mi? Üzüldüm. Murat Övünç'e dönüşüyor anda. Niye ki? <laughs> Taksi gibi. Ya tamam, bir dakika, dalga geçmeyin. Üzülmedim mi? Üzüldüm, tamam mı? Ama neye üzüldüm biliyor musun? İnsanların kapasitesine. Neyse, bu kadar. <laughs> Diyeceklerim buydu. Saçımı yaptım.
Nasılsınız, iyi misiniz diye bir başlayalım.
İyiyiz, güzeliz, ne yapalım? Sıcaklarda pişmece.
Evet, terledim şu an oturduğum yerde yemin ediyorum.
Evet, biraz havalar sıcak.
Nasıl geçiyor bu karantina süreci? Neler yapıyorsun?
Evden bir şeyler yaptığımız için yayın olsun vesaire olsun bizim için birazcık daha hızlı ve kolay geçiyor süreç.
Yargı günü, aynen.
Ama yine de sıkılmayan şeydir yani. Neydir? Ruh hastasıdır diyeceğim şimdi, olmayacak. Sıkılmayan delidir.
Evet.
Şimdi Pelin, şu soruyla başlayacağız ilk bölümümüze. Yayınların sırasında başına gelmemesi için... O ses neydi ya?
<laughs> Kendi de korktu.
Motor.
Şimdi abi şu soruyla başlayacağız bölümümüze. Yayınların sırasında başına gelmemesi için dua ettiğin, şu başıma asla ama asla gelmesin dediğin şey nedir?
Yayını kapattığımı sanıp açık unutmak. Bu en çok korktuğum şey. Ya sesim hala gidiyormuş ya da böyle yaptığım şeyler hala gözüküyormuş diye korkup tribe giriyorum.
Bir şey diyeceğim.
Yayını kapattıktan sonra hatta 10 kere falan kontrol ediyorum.
Evet, bu gerçekten korkunç bir şey. Ama
Ne bileyim moladayken ya da bir şey olduğunda mikrofonu yanlışlıkla açık unutmak. Çünkü o sırada insanlık hali, ne bileyim affedersin osururum, bir şey yaparım.
Şu başıma asla ama asla gelmesin dediğiniz şey nedir?
Yayını kapatınca.
İnternet gitmesi.
Osurmak.
Oğlum önemsesene biraz ya.
Abi bir oluyor ama
Adam açık bir şekilde söylüyor. Bir saat oldu.
Öyle bir Twitch canlı yayınında olmuştu ya bir olay.
Evet.
Bir de 5 kişi var, kimin yaptığı da belli değil.
Aniden fare mare gelir diye gerçekten.
Benim yayınıma fare geldi, bunu kanıtlayabilirim. <laughs> Fare var benim yayınımda.
Bak ayaklarımı çektim zaten <laughs> şurama kadar. Ben çok korkuyorum fareden. Üf.
Benim bilgisayarımda benim ev arkadaşlarımdan Emre yayın açıyor.
Çok tatlısın. Osur anlama.
Ben bazen kendi odama dalıyorum.
Saçmalamayın be. Osur anla ne?
Mesela sabah uyanıyorum işte Emre de erken saatlerde açıyor işte. Boxer'lı olsun.
Ha, farkında olmadan gidiyorsun yayın olduğunu.
Üstsüz olsun tabii. Bir kere hatta daldım son anda toparlayıp direksiyonu geriye kırıp odadan
<laughs>
Şimdi bir şey fark edeceksiniz.
"Lan yayında mısın?" diye çıktım böyle.
Ya o saçmalama chat.
Şimdi bugün
Ben bu soruya cevap veremedim. Neden soruya cevap veremedim? Normalde oraya kestiler ama çünkü abi benim yayında başıma gelmesinden korktuğum her şey zaten başıma geldi diye düşünmüştüm orada. Deli misin? <laughs> Kokusu buraya geldi. Ya saçmalamayın artık ya. Ses aç çıkıyor, biraz sesi açar mısın? Okey. Sonda ama. Gerçekten. Hani niyeyse aklıma orada mesela gazmaz falan gelmedi. Niye bilmiyorum. Yani anlamadım. Salan teki evi yakıyor bu videoda.
Twitch yayınlarında yaşanan en enteresan fail'ları ve ilginç anları ben sizler için derledim.
Evet.
Allah'ım inşallah içinde yokumdur. <laughs>
Ben de ilk düşündüm.
İlk olarak iki tane videomuz var. Ayrı ayrı, ikisi de ayrı ayrı derlemeler. İlkini açıyorsunuz ve videolara başlıyoruz. Hazır mıyız?
Hadi bakalım.
Haydi
Başlıyorum.
Evet, o zaman ilk videomuzdan.
Hadi bakalım.
Neymiş dayım? CSGO kasası açıyor. Bizim Cantun işleri bunlar.
Oğlum bu bizim iş.
İzleyin.
Evet.
İzleyin.
Elemental Glow çıkarsa sevinirim diyor. Ana
Stop, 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 stop.
O çıkacak.
Ay kral.
I've got a butterfly knife. I've got a butterfly knife, man! Oh my god. Oh my god.
Evet, bravo abi.
Nereye koyacağım ben bunu?
$400. Holy shit, I think I just shit myself.
Nereye koyacağım ben bunu?
I fucking just actually shit myself.
Şöyle koyayım. Arkadaşlar. Adam
Ne?
Bir şey diyeceğim.
Adam gerçekten bırakmış.
Nasıl ya? Altına mı?
Bir de biz bağırıyoruz diye bize kızıyorlar, yemin ederim.
Altına mı yapmış? Oğlum altına sıçan varmış lan.
İzle.
I fucking just actually shit myself.
Bak izle.
Kıçında bok mu var? Ay pardon, affedersin. <laughs> Özür diliyorum, özür diliyorum. Aa, poposunda öyle bir şey mi var?
Oğlum herif hakikaten
Yani gerçekten adam gerçekten altına
Abi Elvin'in sanki böyle bir şey önceden yaşamış gibi normal tepki vermesi.
Oğlum bu nasıl bir mantık? İnsan heyecan... Allah Allah, olabiliyor mu böyle bir şey ya? İnsan heyecanlanınca altına sıçar mı ya?
Chat böyle bir şey olabiliyor mu?
Hiç gerçek olduğunu düşünmemiştim. Hani <laughs> en son düşündüğüm ihtimal bu olacaktı galiba.
Ya yok artık, ağzını fıt diye de bırakmazsın.
<laughs> Ya çok komik kız ya.
O kadar da değil canım. <laughs> Yani sevinirsin de yani. Yani.
Bizi insanlıktan çıkarız bıçak çıkınca. Ben gene terledim, heyecanlandım da herif altına sıçmış.
Abi, kanser.
İlk kez, bu arada ben de ilk kez izliyorum.
Birbirine sarılmalar, yumruk.
Ya çok komik yazmayın chat'e, rica ediyorum. Çok komik yazma. Bu köylü kim mi? Çok komik yazmayın.
Tekmeler böyle havada uçuşuyor. Adam çok sakin diyordum. Tam adam altına sıçmış. İçimiz alışkın da.
Çok
Star Trek tamam! Kaplan dişi çıktı amına koyayım.
Ha, onlara çıktığında.
Abi kıracak yerleri kesin.
God, my serve is off.
Allah ödüm koptu be.
Did not sound good.
Serve is off.
Çok oy.
Did not sound good.
Bunlar çok can yaktılar ya.
Çok komik, çok
Did not sound good.
Bu net benim başıma gelebilecek bir şey.
Shit.
Gerçek Unlost altın. Saçmalamayın ya.
President of 2017, you guys. This I wrote her in today because I'm telling you she's a better person.
Abi bu çok kötü. Bu çok kötü. Ay çok kötü, çok kötü. Hayalini bile kuramıyorum, çok kötü. İnanılmaz kötü, inanılmaz kötü.
Oha, oha.
Tırnağa takıldı, tırnağa takıldı.
Oha, bırakmadı oğlum hayvan.
Oy çok kötü. Çok kötü. Ay gerçekten çok. Ben en korktuğum şeylerden bir tanesidir bu.
Neyse devamında bir şey diyorum da orayı kesmişler. <laughs> Cidden çok kötü. Tepkiye bak.
Ne oluyor ya?
Oha, bu kız aynı tepkileri vermiş.
Yine çıldırdı.
Pelin kendinden geçmiş.
Kediye neden bu kadar agresyon yüklendi? Hiçbir şekilde anlamadım. Bu herhalde uzun bir süredir kediyi zorla tutuyordu.
Pelin GG çok kötü, çok kötü.
Bir şey çekmek için vesaire. Kedinin patlama anı da son videoya denk geldi.
Oğlum aferin, sen böyle değilsin, aferin.
Bir göstersene kamerayı oğlum, çok tatlı.
Göstereyim. Öyle bak.
Aa çok tatlı, küçücük.
Uysal. Değil mi Leo? Uysalsın değil mi oğlum?
Ya çok tatlı. Ben de hayvan alacağım kendime.
Aa, ben bunu görmüştüm. Dur, bak kavga edecek.
Anlamıyorum.
Bir tane.
Normalde
Evet.
Oğlum bu video zamansız ya. Ne zaman izlesen gülersin ya.
Bu işin raconu nedir biliyor musunuz?
Elraenn.
Normalde
Ben bunu görmüştüm önceden de.
Normalde
Avradını sikeyim. Her yerimi tırmaladı piç.
Tatlıydı. Mevzu çıktı yine.
Ağzının suyu muyu aktı amına koyayım.
Pelin kendinden geçmiş abi. Ya yeter artık. Dişler GG yazmayın ya. Dişler GG ya. <laughs> Dişlere fırçala. Ya ışın açısından kaynaklı olarak öyle çıkmış. Benim asabım bozma. <laughs> Diş GG, diş GG, taksi, taksi. <laughs> Dişler GG.
Ya çok salaksınız gerçekten ya. Yemin ediyorum size elinize hiçbir şey vermemek lazım. Çok kötüsünüz ya. Kalbimi kırıyorsunuz. <laughs> Sonra taksi bırak.
Uzaylı ya. Galiba harbiden kediler uzaylı.
Ya.
これで、ここでつけるの、横で。
Salak mı? Özür dile.
O, dayı. Aa, ben bu dayı biliyorum ya.
Özür dilerim Çiğ
Aa, yanan Bak.
Çok kötü. Bağış diş fırçası.
Büyük yanar o.
Ya seni var ya döverim döverim. Seni var ya döverim. Agresifim şu an ya gerçekten. Arkadaşlar çok para kazanıyor. Altın. Ekse. Ekse inanamıyorum sana. İyi ki sesli okumadım. Seni var ya döverim.
Yere mi attı onu?
<laughs> Evet. Benim dişlerim senin geleceğinden parlak Ekse. Bunu söylemiş miydim ya? Kullanacaktım da şu an aklıma geldi. Acaba ikinci kere mi söyledim diye düşünüyorum. <laughs> Hani öyle ikinci bir çıkış falan. <laughs> Aynen.
Abi yandı be. Diğer taraf yandı.
Yangın çıkıyor. Sol taraf yanıyor bu arada.
Parlak falan altın ya Aynen.
Adam görmüyor mu orayı? Sol taraf yanıyor.
Alo, arka taraf.
Baba bir de
Yanıyorsun Fuat abi. İPA'nın sponsorluk istiyor.
Oğlum denediği şeylere bak.
Bak bak.
Ya Japonsun bir kere, akıllı adamsın. Niye böyle şeyler yapıyorsun ya?
Ay amca ama sen de var ya.
Abi ne yapıyorsun ya?
Tolga Ece bana sponsorluk istiyor. Üf, yeter. Yeter artık. Ben de dalga geçmeyin. Bıktım artık sizden ya.
Ha tamam, onunla söndü. Şu anda söndürdüm, bravo. Leğenle.
<laughs> Adamın getirdiği küçücük küçücük su leğeninin buna derman olacağını düşünmesi abi. 2020'deki dertlerime karşı ben.
Çok Oo, duman altı oldu buralar. Yayını kapat hocam, <laughs> yayını kapat.
Ne?
Benzin mi getirdin? Ne yaptın? Sönmüyor o da Allah aşkına. Benzin döktü herhalde üstüne.
Umarım halledebilmişlerdir diyorum.
Abi, Onunla ilgili sana şöyle bir bilgi vereyim mi?
Tüm iyi niyetimle.
Yangın, bu herifin çıkarttığı yangın iki apartmana birden yayılmış.
Abla her şeyi evet, ne yapayım, her şeye gülüyorum.
Bir itfaiyenin yangını
Komiğime gidiyor. Ben de şu an fark ediyorum ki gerçekten her şeye gülüyormuşum arkadaşlar. Çok haklısınız. Çok yakın.
Chat. Sizi var ya döverim chat. Dişler kırıyor ya. Yeter artık. Beni illallah ettirdiniz ya.
Tam 6 saat sürmüş Evet.
6 saat sürmüş. Kibrit kutusundan çıkardığı yangına.
Evet, neymiş arkadaşlar? Adam olun, odanızı temiz düzenli tutun. Sonra böyle götünüz yanar. Lan bu ne ya?
Ya orada kütüphane gibi bir şey yanıyor tahta. Oraya sıçramış Zippo gazı.
Evet, evet.
Adam bayağı istifçi gibi ama karton marton var evde bayağı.
Ya o şey çok sıkıntı bu arada. Onu satın almayın sakın.
Çok komik.
O kibrit şeklinde Zippo'lar var ya.
Evet.
Orada yani bandırdığına göre çok daha fazla bir Zippo gazıyla beraber yüzün yanabilir.
I think you're getting swatted. What in the world?
Ya bu çok iyi.
SWAT muhabbetleri.
Bu çok iyi. Hop bir bismillah öyle girmeyin.
Oha, bu gerçek mi şu an?
Abi çok fena ya, evi swatlatıyorlar.
Ben bunu izlemedim. Niye swatlıyorlar?
Yurt dışında bir etkinlik bu abi. Yayıncıların evinin adresini bulunca polis yolluyorlar.
Ya böyle bir şey sanki bizde de Türklerden birinin başına gelmişti chat. Böyle bir şeyle alakalı haberiniz var mı? Ya işler karıştı.
Üstüne bastılar lan.
E abi herifler terörist faaliyet var zannediyor orada evi basarken.
<laughs> Arkadan da Counter Strike koyuyor. Arkadan da Counter Strike sesi geliyor Allah'ım yarabbim.
Ferit mi? Yo mu? Sanki böyle bir şey hatırlıyorum ya.
Allah'ım sen koru yarabbim.
Polis yol atmışlar kapısına falan.
Ben öyle bir şey olsa ben bayılırım ki ben direkt kendimi yere atarım, ağlarım. <laughs> Gerçekten ama sırı sırı abi ben bir şey yapmadım abi diye.
Haşortmanınla polis bey, polis abi.
Vallahi ben hiç heyecanlanmam biliyor musunuz?
SWAT ekipleri herhalde sıkıntıdan yurt dışında yapacak bir şey bulamıyor.
Hiç, yemin ediyorum.
Her ihbara gerçekten böyle kapı kırma, open up falan tarzında giriyorlar mı yani?
Doğru, evet.
Senin adresini biliyorum. Arıyorum. Senin adresine böyle bir ihbarda bulunuyorum.
Evet.
Geliyorlar, seni basıyorlar direkt.
Evet.
Mesela bunun bana karşı bir yaptırımı yok mu?
Olur büyük ihtimalle, yurt dışında var mı bilmiyorum yani.
Peki benim bayağı olayın hukuki boyutu falan.
Evet, <laughs> aynen oğlum.
Aynen evet.
Komşu.
Üst komşu vardı bir tane bizim, tamam mı o bak.
Ha, ilk ev yine bak bu.
Eve kız atmışlar, kız bağırttırıyorlar diye şikayet etmiş polise.
O sırada Resident Evil oynuyor.
Bağıran da Cantu.
O sırada Resident Evil oynuyor. Arkadaşlar akşam yayında ne olacak? Ya uf. Yeter artık chat, şu muhabbeti bir değiştirin artık.
Benim çığlıklarıma kız çığlığı diye memur bey geldi.
Silahları hazır kelepçelerini karakola bile getirir.
Dedi ki yani evde kız çığlığı var. Ben de duydum dedi.
İşler için vatandaşlık
Kapıyı dinliyorlar çünkü geldiklerinde. Orada da Nemesis'le karşılaşmıştım. Kız çığlığı geldi evden dedi. Buyurun memur bey girin dedim. Girmediler. İzin olmadan giremiyorlarmış evlere.
Yani biz buyur ettik ama içeride bir ben vardım. Bir de Cantu vardı yani.
I'm really like.
Aa bu ay bu iğrenç. Bir şey söyleyeyim, bu videoyu izlediniz mi?
I don't want to be awake right now.
Bu çok iğrenç bence.
Ne yaptı oğlum, o nasıl bir hareket lan? Kalbim nasıl
Adamın hareketlere bak.
Seni yerim mi demek istiyor?
Seni dedi.
Yerim seni dedi ya.
İkinci izleyişim. Hayır, bu kız niye havalimanında yayın açmış? Bu birinci sorum. İkinci sorum.
Tamam dayı, sok içeri dilini. Tamam. Ey yavaş yavaş yedin yedin yavaş.
Tamam yeter. Çok uzun sürecek. Sonra akşam Resident Evil oynayamayacağız. Uykum gelecek çünkü. Hadi başka bir şey izleyelim artık.